Ordan Burdan kanalından herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. 20 Mart 2025 Perşembe A101 aktüel ürünler kataloğunda 180'e yakın ürün var. Hızlı hızlı küsuratları yuvarlayıp geçeceğim çünkü çok vakit alıyor bütün rakamları tek tek söylemek. Saklama kabı seti 7 parça 200 lira. Saklama kabı seti üçlü 70 TL. Poşet klipsi dörtlü 20 lira. Pratik basmalı rondo 190 TL. Silikon saplı ahşap servis gereçleri 30 lira tanesi. Mermer desenli yer sofrası 330 lira. Mermer desenli katlanabilir masa 660 lira. Emaye çaydanlık takımı 630 TL. Emaye saklama kabı seti küçüğü 14, orta 16, büyüğü 18, 500 lira. Emaye sos tavası 200 lira. Toskana kapaklı şekerlik 120 TL. Paşabahçe ürünleri arkadaşlar bunlar. Nova meşrubat bardağı üçlü 120 TL. Nova kahve yanı su bardağı altılı 160 lira. Borcam Elit Tokyo reçellik 135 TL. Petit servis tabağı 200 lira. Frezya kase 100 lira. Patiseri kapaklı servis tabağı 300 lira. Ayaklı kapaklı cam kurabiyelik 200 lira. Helva ve pilav şekillendirici kalıp ikili 30 TL. Ayaklı çay bardağı 16,50 tanesi. Luminarc tatlı kasesi 50 TL. Güral porselen tekli ürünler 160 TL. Brita Alina X Large filtre düz sürahi 400 lira. Kiwi dijital termos 330 lira. Boncuk kenarlı tepsi 35 TL. Katlanır süzgeç ve çöp kovası 105 lira. Kapaklı kase 6 litrelik şu büyük kare olan 95 lira. Rock makas ikili 90 TL. Kapaklı kase şu yuvarlak olan arkadaşlar 4 litredir, o da 55 lira. Kaşıklı kristal baharatlı 40 TL. Videoyu beğenip abone olalım, destek olalım arkadaşlar. Vakit harcıyoruz, emek sarf ediyoruz. Çok teşekkürler vefanız ve desteğiniz için. Hazneli rende 80 TL, kesim panosu 88 lira. Tantitoni çift katmanlı çelik su şişeleri 500 mililitredir. Farklı desenlerde 400 lira. Emaye pişir sakla tencere 250 TL. Seg 9 kilogram kapasiteli çamaşır kurutma makinesi 15.000 lira. Akel midi fırın 1900 lira. Kiwi Airfryer yağsız fritöz 1800 lira. Hometech çelik kettle 460 lira. Arzum Star Blend Multi Blender seti 2200 lira. Kiwi çay makinesi 800 lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi 3700 lira. Aprilla kalın maşa 400 lira. Pierre Cardin iyonik saç kurutma makinesi 950 lira. Saç düzleştirici 380 TL. Range Türk kahvesi köz 1000 TL.
Kiwi buharlı temizleyici mop 1500 lira. Metal tek kişilik karyola 2500 lira. Metal çift kişilik karyola 3600 lira. Nest torba yaylı çift kişilik yatak 6000 TL. Oscar Bonnell yaylı tek kişilik yatak 2300 lira. Çift kişilik penye çarşaf 180 lirayken tek kişilik penye çarşaf 140 TL. Yastık kılıfı ikili 60 TL. Soft klozet takımı 330 lira. Kadife kaymaz saçaklı halı 5 metrekaredir 900 TL. Kadife kaymaz saçaklı halının 3 metrekarelik olanı 550 lira. 20 Mart A101 kampanyaları, resmi katalog fırsatları ve indirimlerinde giyim ürünleri de var. Silk Blue kadın erkek yarım konç spor çorabı üçlü 55 TL. Kadın erkek spor havlu çorabı altılı 17,50. Anahtarlık çeşitleri 35 TL. Kadın omuz çantası 200 lira. Seyahat çantası 220 TL. Simbo ayakkabılık 245 lira. A101 27 Mart 2025 tarihine kadar geçerli olacak fırsatlarda plastik güllük 20 TL. Çöp kovası 5,5 litre 73 lira. Dekoratif duvar saati 400 TL. Büyük sepet çeşitleri 43 lira tanesi. Plastik askı altılı 45 lira. Çok amaçlı 3 gözlü sepet. Banyoda organizer gibi kullanıyorlar bunu hanımefendiler. 60 lira. Sütyen yıkama topu 40 TL. Çantalı vakumlu hurç 100 lira. Apek 3 tekerlekli elektrikli moped 40.000 TL. Volta VT5 3 tekerlekli elektrikli moped, bu biraz daha böyle yük taşımak için filan arka kasası var. 66.000 lira. Volta VB2 katlanabilir elektrikli bisiklet 22.000 lirayken Apek'ten benzinli moped var. Bu da 34.000 TL. Hometech elektrikli katlanabilir cezve 460 lira. SEG 10 kilogram çamaşır makinesi 14.000 TL. SEG mekanik silindirik termosifon 6800 lira. Philips 55 inçlik LED televizyon 27.000 TL. Toshiba 50 inçlik Android TV 15.000 lira. High Level 40 inçlik Smart LED TV 7400 TL. High Level 32 inç HD Ready Smart TV 5500 lira. Piranha Gaming klavye 400 lira. Piranha Gaming Mouse 280 TL. Piranha oyuncu kulaklığı 460 lira. Piranha ambiyans ışık 400 TL. Seg No Frost buzdolabı 18.000 lira. Çok amaçlı yağlayıcı sprey 50 TL. Arkadaşlar şimdi 20 Mart Perşembe günü A101'lerde böyle tamirat, tadilat, boya, badana, sıva ne varsa banyo için derz, çekomastik, dolgu, silikonu yapıştırıcıya kadar her şey var. Sonuna kadar izleyin. Çakmak gazı pürmüz ve fonksiyonlu çift set 350 lira. 16 inç takım çantası 180 TL. Slim organizer 14 gözlü 20 TL. Tabi bahçe ürünleri de var. Bahçe, hortum, bağlantı, aparat, sulama, baharın yazın geldiğinin müjdecisi bu ürünler. Sprey boya 75 TL. Sprey boya altın, bronz, gümüş renkli 80 lira. Otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası 170 TL.
Bahçe sulama tabancası seti 220 TL uçlarıyla beraber. Bahçe sulama tabancası seti 200 lira. Bunda da uçlar var. Sadece tabanca 130 lira arkadaşlar. Uçlar yok mesela. Bahçe başlığı sulama başlık seti 100 lira. 3 kollu döner fıskiye 230 lira. Taşınabilir hortum makarası 430 lira. Hortum musluk bağlantı seti 75 TL. Uzayan bahçe hortumu 200 lira. Kivi budama makası 270 TL. Bahçe sulama fıskiyesi döner başlıklı 140 lira. Mini hortum makarası seti 1000 TL. Çift musluk bağlantı aparatı 60 TL. 3 yönlü bağlantı aparatı 40 lira. El arabası 1350 TL. Çatal çapa 100 lira. 12 diş düz tırmık 100 lira. Seyyar makaralı uzatma kablosu 750 TL, 20 metre bu arada. Nitril eldiven 30 lira. Koruyucu şeffaf gözlük 30 TL. Yan keski 250 lira. Elek 25 TL. Boya haznesi 65 TL. Saplı boya rulosu 50 TL. Boyacı seti 55 lira. Alyan anahtar seti 940 TL. Metre 5 metre 90 TL. 4+1 tornavida seti 140 lira. Pense 250 TL. Karga burnu 250 lira. Onlu anahtar seti 180 TL. Kestirme boya fırçası 17,50. Kestirme boya fırçası 1,5. Bunların numaraları var arkadaşlar. 20 TL, bir boy büyüğü 27,50, 2,5 numarası 32,50, en büyüğü 3 numara 40 TL. Beyaz şeffaf tutkal 20 TL tanesi. Küf rutubet önleyici 300 lira boya. Panel kapı seramik yenileme boyası 300 lira. Sıcaklığa dayanıklı radyatör boyası 300 lira. İzolasyon yalıtım malzemesi 1 kilo 225 lira. Duvar tamir dolgusu 130 lira. Akrilik mastik 45 TL. Silikon lastik 45 lira. Genel amaçlı silikonu 70 lirayken high-tech yapıştırıcı 150 TL. Derz tamir dolgusu 70 lira. Derz kazıyıcı uygulama aparatı 70 lira. Derz ve fayans temizleyici 45 TL. Tüylü bez elektrik bandı 60 lira. Akrilik montaj bandı 30 lira. Şeffaf tamir bandı 60 lira. Tamir bandı 35 lira. Magnet bandı 65 TL. Oyuncak fincanlı çay seti 250. Kesilebilen sebze meyve 160 lira. Bloklu tren 240. Chopper motor 110 lira. Mermi atan yumuşak tabanca 160 lira. Güzellik seti 120 TL. Söktak dinozor 175. Askeri jip ve trailer 190 lira. Çek çek tamir sepeti 180. Lüks traktör 90. Mutfak seti 130 lira. Oyuncak makyaj seti 125. Prenses evi 380. Canavar araç 300 lira. Hamur seti 100 lira. Triatlon ışıklı scooter 700. Kek pizza seti 125. Peluşlu toka seti 30 TL. Çok teşekkürler değerli dostlar. İzleyip destek olan, takip edenlere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. BİM 21 Mart 2025 kataloğu da dop dolu. Mutlaka ona da bir göz atmanızda fayda var. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Hoşçakalın.